It's bittersweet to think about the damage that we do. 'Cause I was going down, but I was doing it with you. Yeah, everything we broke and all the trouble that we made. But I see that I hate.
Of. Yine sabah. Aa, çok karanlık bugün ama ya. Niye ki? <clears throat> Bakayım. Yağmur yağıyor. Ay. <clears throat> O zaman bugün şemsiye almam gerekecek. Ve ona uygun bir kombin. Açayım bari şöyle ışığını. Ne giysem ki? Bunu giyeyim ya. Evet. <clears throat> Tamam oldu. Şimdi saçımı yapayım. Sonra şemsiyeye bakarım zaten. Ay. Ya saçıma bir tane toka yeterli olacak ya. Hiç öyle süsleyemem. Şuranın ışığını kapatayım. Şunu da. Deşiyor. <laughs> Tamam. Kahvaltı yapmayacağım ya. Tokum zaten günlerdir. Şimdi umarım şemsiyem vardır. Tabii ki yok. Bravo Olivia'cığım. Ne yapmayı düşünüyorsun şimdi? Of, taksi çağırayım ya. Ne yapayım? <clears throat> Arayayım bari. Tamamdır, hemen iniyorum. Adam gelmek üzere. Ay. Açıl. İşe götür işte. Şimdi iş başına. <laughs> Basit olacak. Louis Bey bir gelir misiniz? Bey demene gerek yok ya. Kaç yıllık iş arkadaşıyız. Ay ağzımdan kaçtı işte. Neyse gel. Tyler bir gelir misin? Ben mi? Evet sen yani. Başka Tyler yok ya. Of, ne oldu? Geçemiyorum da. Toplantı odasına gidelim mi? Ay senin de işin gücün toplantı odası ya. Yeter. Ya yürü ya. <laughs> Evet seni dinliyoruz. Söyle bakalım. Sabrina ikisini de Olivia karşı bayağı bir doldurur. Ne kadardı borcum? Tamamdır, buyurun.
Merhaba. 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 Hadi bakalım. Günaydın. Günaydın. Geçeyim ben şöyle. Ay. Nerede ya herkes? Başlayayım işe. Biraz beklesem mi? Bir kahve yapayım kendime. Ay. Kırılmaz umarım. Uf, Sakar Olivia. Neyse. Biraz dışarı izleyeyim. Ay ne oluyor ya? Bir şey yok hanımefendi. Şöyle oturayım ya. Tamam mı? Tamamdır. Tamam. O kadar yüzsüz bir kız ki size anlatamam. Tamam. Bundan sonra sizin tarafındayız. Tamam. <clears throat> Neyse normal dönelim de anlaşılmasın. Hadi gelin. Sen benim şöyle yanıma otur. Sen şöyle geç. İşte sandalye yok mu ya? Sandalye getirmiyor mu? Ben böyle oturayım o zaman, sen de oraya otur. Yok oraya ben oturayım, sen böyle otur. Tamamdır. Sesler gelmeye başladı. Sanırım geldiler. Ay. Günaydın. <clears throat> Günaydın. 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 Ne oluyor ya? Bir şey mi oldu arkadaşlar? Canım, biz artık senin arkadaşın değiliz. Kendi hayatına kendin devam edeceksin. Zaten bu şirkette çok da kalacağını sanmıyorum tatlım. Ne? Louis? Ne demek istiyor? Kendi aranızda halledin ya. Her şeyde bana şey yapma. Ay değil mi? Çocuk haklı. Tyler? Ne var? Ne oluyor ya?